Okuyalım hocam.
Bu İmam Rabbani Müceddidi Elfisani neden bu yolu seçiyorlar?
İmam-ı Rabbani'nin, evet.
Mesela Mebde ve Maat Risalesi var İmam Rabbani'nin. Orada şöyle diyor. <clears throat> Yani bu kendi konumlarını kendileri tarif ediyorlar. Çünkü bir başkası tarif edemez.
Evet.
Kendileri yazıyorlar, kendileri ona inanıyorlar ve bunu da Allah'tan gelmiş gibi lanse ediyorlar.
Daha iyi bilir. Mış gibi.
İşte ayetin, o malum ayetin muhatabı da onlar.
Evet.
Ve minha, yani o yukarıya bazı meselelere atfediyor. Enne kutbel irşadillezi yekûnü camian li kemalatil ferdiyeti. Bütün ferdi kemalatı bünyesinde toplayan insanın varlığı azizül vücudu cidden, cidden çok varlığı azizdir.
Evet.
Yani o kadar şey ki haşa, aziz Allah'ın sıfatı biliyorsunuz.
Evet.
Ama yani bunu oraya şey yapıyorlar. Çok aziz. Yani aziz ne demek? İzzetli, dokunulmaz. Efendim çok yüce, mukaddes.
Evet.
Onların varlıkları çok mukaddestir. Yazharu misle hazel cevheri nefisi ba'de gurunin mütetaviletin ve ezminetin mütekasiretin. Bunlar çok uzun zamandan ve uzun vakitten sonra ortaya çıkarlar. Çünkü hadiste öyle deniyordu ya. Uzun zamandan sonra ortaya çıkarlar. Feyesirul alemi zulmaniyi binuru zuhurihi nuraniyen. Zulüm içinde olan alem onların irşat nuru ile nurlanır. Efendim ve nuru irşadihi, onların irşat nuru ve hidayetihi şamilün li cemil alem, bütün alemi kuşatır.
Kuşatır. Vay.
Yani öyle bir mahalli veyahut da şey değil. O geldiği zaman tüm alem onun nuru ile nurlanır.
Nurlanır, kuşatılır.
Efendim feyizdar olur. Ve bak daha devam ediyor. Ve kullu rüşdün ve hidayetün ve imanın ve marifetün tahsulü fil alemi, ilim, irfan ne varsa onlar vasıtasıyla ortaya çıkar. Öyle ki min muhitil arşı ila merkezil ferşi. Arş-ı alanın merkezinden yerin, arzın efendim merkezine kadar sorumludurlar.
Mağmaya kadar yani.
Mamaya kadar bütün havadisi külliye bunların efendim emriyle ortaya gelir ve bunların hareketleriyle hareketlenirler.
Onlardan sorulur.
İsterlerse yağmur yağdırırlar, isterlerse yağdırmazlar. Hatta az ilerisinde öyle der, Bir söğüt yaprağını dahi bunların izni olmadan söğüt yaprağını kıpırdatmaz.
Allahu Ekber.
Peki bu sıfatlar kimin Ramazan Hocam?
Ben şimdi tam onu soracaktım. Hocam bu Allah'ın sıfatları değil mi?
Yani işte bunlar
Bu kim yazıyor bunu hocam?
İmam Rabbani.
Şimdi İmam-ı Rabbani denen bu adam Allah'ın sıfatlarını kendinden mi toplamış?
Tabii. Tabii de bu sadece bu değil, diğerleri de aynı. Yani fena fillah, baka billah.
Diğerleri de öyle.
Fena fillah'tan sonra bir de baka billah mertebesi var. Oraya ulaşanlar Allah'laşıyorlar.
Evet.
Yani haşa o şeyin, neydi onun adı?
Şimdi evet. Değerli izleyenler, dikkat edin.
Evet.
Bu öyle yenilir, yutulur bir şey değil arkadaşlar, kardeşler, izleyiciler, değerli dostlar. Allah'ın sıfatlarını alıyor, bir de çok büyük bir zatmış gibi tarikatların başucu kitabı değil mi hocam?
Tabii de başıdır. Yani ayet ve hadisten sonra efendim tabii ayet ve hadisten sonra bir de şöyle derler, bunu kim evinde bulundurursa orada yangın çıkmaz derler.
Hatta onlar Kur'an okumazlar pek hocam. Kur'an okumazlar, tarikatçıların başucu kitabı.
Haşa Kur'an-ı Kerim'in olduğu yerde yangın çıkabilir ama bunun olduğu yerde yangın çıkmaz.
Bunun olduğu yerde mektubatlar değil mi hocam?
Tabii de mektubatı, tabii İmam Rabbani bunun da satışını ve rantı temin etmek için de, yani çünkü satılırsa böyle denirse herkes evini alacak, para kazanacak.
İmam-ı Rabbani'nin mektubatları. Evet, para kazanacak.
Onun için de böyle bir
Hocam, Nisa suresi 48. ayette Cenab-ı Hak mealen şöyle buyuruyor.
evet.
Rabbin kendisine şirk koşulmasını asla bağışlamaz.
Evet.
Ama bunun dışında dilediği günahları dilediği kişi için bağışlar. Burada şirk yok mu hocam?
Elbette şirk var. Yani Allah bak kelime-i tevhidde de Ramazan Hocam ya orada da bir ben bunu şeyde de bölüşüyorum sosyal medyada. Bazı arkadaşlar yani Allah'tan la ilahe illallah, Allah'tan başka Allah yok diye anlıyorlar.
Evet.
Toplumda böyle, hani öyle değil. Allah'tan başka Allah yok değil. Bu Allah'ın ilah sıfatıdır.
İlah sıfatları.
Allah'tan başka otorite yoktur demektir.
Evet.
Yani sen kainatın düzeninde ve Allah'ın yasalarının ayakta durmasını Allah'tan başka hiçbir kimse efendim bunu üstlenemez.
Hükümranlığını.
Allah yasa koyduysa yardımcısı yoktur.
Yardımcısı yok. Evet.
Eğer oraya müdahil olsa efendim mesela diyelim ki sen yağmur istiyorsun, ben yağmur yağmamasını istiyorum. Allah hangimizin isteğini kabul edecek? Böyle bir şey yok. Allah yasalarıyla vardır.
Evet, evet.
Binaenaleyh Allah bu otoritesine hiçbir kimseyi ortak etmezken ama maalesef müceddit diye ortaya çıkanlar müteceddit olup bunu Allah'tan rol çalarak diyor ki arşın merkezinden yerin merkezine kadar havadis-ü külli tüm bundan sorumludur.
Ortak etmemiş. Allah'tan rol çalıyorlar. Ben hükmediyorum diyor.
Bunun nuru ile efendim şey olurlar, nurlanırlar.
Estağfurullah ya. Estağfurullah.
Peki Kur'an nerede?
Hocam Mekkeli müşrikler böyle demiyor muydu?
Elbette tabii yani işte
Yani Mekkeli müşriklerin söylediğini bize din diye yutturuyorlar.
din diye yutturuyorlar tabii. Yani onda böyle allayarak, pullayarak, önüne Hazret kelimesi koyarak.
Evet.
Çünkü tabii Kuddüs'ü tabii bir de sıfatları var.
Sadece Hazreti değil. Kuddüs'ü sırruhu, tuzruhu filan.
Onun üzerine
Tuz ruhunu ben ekliyorum bu arada. Yani <laughs> evet.
tuz ruhunu da sen ekliyorsun.
Ya tuz ruhunu ben ekliyorum biraz dezenfekte olsun diye.
<laughs> Yani.
Çünkü her tarafı şirk.
Şimdi 256. mektupta Kutup, Kutbu Aktap, Gavs, Halife, Müceddit şeyleri var.
Evet. Evet.
Anlatıyor. Kim müceddittir, kim gavs'tır, kim halifedir, kim imamdır. Anlatıyor. Ve bunları efendim gayipten alınan bir nida ile bu gerçekleşir diyor.
Evet.
Yani öyle ucu açık ki yani işte sen ey İmam Rabbani veyahut da ey filan sen bunu nereden aldın?
Hı hı.
Ya gayipten ben Allah'la konuştum.
Evet.
Yani işi bağladıkları yere bak.
Allah Allah.
Yani hatta şöyle diyor mektubatın devamında, hatta 18. mektup var buna bağlı olarak, yani bununla bağımlı olarak şöyle diyor.
Yani Sufilerin, buyur hocam.
Bu makamlara, şunu bitiriyorum hocam, bu makamlara ermek için de ilim sahibi olmaya gerek yok.
Gerek yok. <coughs> Allah'la yüz yüze görüşüyorlar. Oh maşallah.
Tabii ilim sahibi olmaya gerek yok. Kur'an ilme davet ediyor. Diyor ki biz efendim Estağfirullah ve ma erselna min qablike illa ricalen nuhi ileyhim feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Allah kitaba yönlendiriyor, ilme yönlendiriyor ama bizimkiler ne yapıyor? İlime gerek yok diyor. Çünkü ilim ortada olursa bunların foyası meydana çıkacak. Az önceki buyurduğunuz gibi efendim tabii kandıramayacaklar.
Aynen. Kandıramayacaklar.
Onun için ilmi ve aklı tecrid ediyorlar.
Evet.
Mesela işte ismini vermeyeceğim. Bunlardan bir tanesi de diyor ki bize akıl lazım değil.
Evet.
Ayakkabıyı nereye koyduğunu ve evinin adresini bulacak kadar akıl sahibi olsa yeter diyor.
Yeter diyor.
Fazla akıllı olur soru sorarsa efendim orada ip kopacak.
Evet.
Yani soru sormayı, ilim erbabı olmayı, köleliği ne yapacak?
Kölelik olmayacak. Gönüllü kölelik.
Beceremeyecek. Köleleştirmeyi tahakkuk ettiremeyecek.
Beceremeyecek.
Onun için de böyle yollara gidiyorlar.